Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K yedi yüz on dokuzuncu. Madde başlık gerekçe T M K yedi yüz on dokuzuncu. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun yedi yüz on dokuzuncu maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin içeriği sınırlar sınırların belirlenmesi. Madde yedi yüz on dokuz taşınmazın sınırları, tapu planları ve arz üzerindeki sınır işaretleriyle belirlenir. Tapu planları ile arz üzerindeki işaretler birbirini tutmazsa, asıl olan plandaki sınırdır. Bu kural, yetkili makamlarca heyelan bölgesi olduğu belirlenen yörelerde uygulanmaz. Başlık. T M K yedi yüz on dokuzuncu maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü kitap, Eşya Hukuku birinci kısım, Mülkiyet ikinci bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti ikinci ayırım, Taşınmaz M Ü L K İ Y E T İ N İ N içeriği ve kısıtlamaları. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin içeriği sınırlar sınırların belirlenmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yedi yüz on dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun altı yüz kırk beşinci maddesini karşılamaktadır. Madde konu ve kenar başlıklarıyla birlikte kaynak kanuna ve maddenin içeriğine uygun olarak değiştirilmiştir. Maddenin ikinci fıkrasına yedi yüz onuncu maddeyle getirilen heyelan ile ilgili hükme uygun olarak yeni bir cümle eklenmiştir. Bu yeni hükümle, tapu planları ile arz üzerindeki işaretlerin birbirini tutmaması halinde, plandaki sınıra itibar edileceği kuralının heyelan bölgesi olduğu ilan edilen yerlerde uygulanmayacağı öngörülmüştür. Maddeye eklenen yeni hüküm, İsviçre Medeni Kanunu'nun altı yüz altmış sekizinci maddesinin üçüncü fıkrasına dört Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihli ve bir Ocak bin dokuz yüz doksan dörtte yürürlüğe giren hükümle paraleldir. Son düzenleme tarihi sekiz Nisan iki bin yirmi bir on beş kırk bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.